Sosyal market dar gelirli vatandaşın yanında olmaya devam ediyor. Beyoğlu ilçesindeki ihtiyaç sahiplerine ücretsiz hizmet veren Sosyal Market yaklaşık iki ton balık dağıtımı yaptı. İstanbul Balıkçılar Hali Komisyoncular Dernek Başkanı Mahmut Uçan'ın sahip olduğu Uçan Balıkçılık tarafından bağışlanan balıklar ihtiyaç sahiplerinin sofrasına girdi. Sosyal markete kasalarla gelen balıklar görevli personel tarafından paketlendikten sonra dağıtıldı. Gelen ürünlerin çabuk bozulabilecek ürün olması sebebiyle yaklaşık bin ihtiyaç sahibine S M S atılarak sosyal marketten kredisiz balık alabilecekleriyle ilgili bilgi verildi. Yaklaşık iki saatte bin aileye sorunsuz şekilde balık dağıtımı gerçekleşti.
Marketten çok memnunuz. Yani yani çocuğu, çoluğumuz çocuğumuz için gerçekten e, çok iyi. E, giyim ihtiyacını, e, kahvaltılık, yemek ne olursa olsun her türlü karşılayabiliyoruz. Allah razı olsun devletten. Yani her anlamda yardımcı oluyor bize.
Uygulamadan memnunuz, Allah'a çok şükür. Ahmet Misbah Demircan'dan Allah razı olsun. En zor zamanımda bana yetişti.
Balığımızı da aldık çok şükür. Evimize gideceğiz, <laughs> kızartıp yiyeceğiz.
Bugün de değişiklik yapmışlar. Balık getirmişler. Güzel olmuş. Teşekkür ederiz. Sağ olsunlar.